Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get.
Estetik olarak çok güzel gözükmeyebilir ama tadı güzel. Yapılışını bir sonraki videoda gösteririm unutmazsam. Genelde ben yapıyorum. 1-2 saat böyle buzdolabına atıyorum. Sonrasında yiyorum. O yüzden genelde videoyu çekmeyi unutuyorum ama pirinç pilavından sıkıldıysanız alternatif olarak çok güzel. Kalori doldurmak için işinize yarar. Şu an ne yapıyorum? Koçluğa dönüyorum. Kahvaltımı falan yapalı çok oldu. Saat zaten 2'ye geliyor. Bayağı geç kalktım. Günler çok kaydı ya. Yani uykumu alıyorum ama mesela gece iş yapıyorum. Böyle öğlene yakın kalkıyorum. Düzeltmek gerekiyor. Yani şu anda disiplini güzel koruyorum. Ama sabah erken kalkmanın o şeyi ayrı. Daha verimli geçiyor gün. Şu an koçluktakilere dönüş yapıyorum. Onların haftalık takibini yapıyorum. Soruları varsa sorularına dönüyorum. Bu arada soranlar oluyor. Evet, şu anda kontenjanım var. Alım yapıyorum. Ama katılmak için Instagram'dan yazmanız lazım. Şu anda bir web sitem yok. O da yakında olacak inşallah. Disiplin yazarsanız detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz koçlukla alakalı. Bugün göğüs odaklı itiş 2 yapacağız. Aslında itiş 1'di bu. Bir önceki itişe itiş 1 demişim. Onu güncelliyorum. Asıl itiş 1 bu. Göğüs odaklı olan. Yanlış söyledim. Veya bunu itiş 2 diye güncellesek mi? Kafanız karışmasın. Bana ne ya, karışmaz. İtiş 1 bu. Göğüs odaklı olan. İtiş 2 omuz odaklı olandı. Şimdi pirinç unu yerken şu koçluğu hallederim. Sonrasında güzel bir kahvemi yapar. Geçen çektiğim videoyu editlemeye başlarım. Sonrasında böyle kahveyi bitirdikten yarım saat sonra falan sporda olurum. Geçen tam öyle gittim ve çok iyiydi performansım. Bakalım gerçekten kahveden dolayı mıymış? Onu görmüş oluruz.
Fazla mı buna?
Bu babamlara.
Bir ölçek.
Olsun, fazla değil mi?
Şeyde içeceğim ben bunu.
Hı. Önce Ali'ninkini sağlam çekersen.
Bu da benim için.
Herkes aynısından.
Babama High Clear elmalısını denettireceğiz. Biz seviyoruz, bakalım tepkisi ne olacak.
Bu normalde protein tozlarının nasıl olduğunu da söyle de.
Evet, protein tozları normalde böyle çok sütümsü aroması oluyor. Bu elmalı bildiğin meyve suyu gibi. Bakalım babam beğenecek mi? Baba çok gerçekçi yorum yapma, sponsorluk gidebilir.
Yani görüntüsüne baktığın zaman görüntü güzel, pozitif.
Tamam. Bence de.
Tadı.
Tadı yani birisinde görsem merak ederim bu nedir diye.
Uranyum suyu gibi yeşil. Güzel bir yorum. <laughs>
Dur demeniz lazım.
Dur.
<laughs> Hayır, reklam bu zaten.
O kadar. Ha, durduramıyorsun.
<laughs>
Çok iyi.
Durduramıyoruz, evet.
Babam sponsorluk alıyor bunun üzerine.
Güzel. Bir de prostatlı döneminde içmek gerekirdi. Nasıl acaba tadı?
Düzgün. Gerçekten beğendin mi gerçekten?
Vallahi güzel ya.
İyi.
Soğuk, belki su soğukluğundan mı?
Zaten soğuk içilir o. Onun olayı bu.
Güzel ya.
Spor sonrası falan da güzel gider.
Meyve suyu gibi.
10 üzerinden puan verecek olsan kaç? Anne deneyecek misin sen de?
10 üzerinde puan vermek için
Diğerlerini bilmen lazım.
doktor olarak sizler idrarının geliş saati kaç saatte bir oluyor?
İçtiğin suya bağlı.
İçtik kaç saat sonra dışarı çıkar?
Bir saat diyeyim.
Bir saat sonra cevap vermek lazım. Ne kadar metabolizma çalıştırmış idrar sökücü olarak bir özellik olarak.
Rengi yeşil çıkarsa idrarın iyi midir?
İyidir tabii.
O zaman tamam. Bir saat sonra görüşürüz.
Bir saat sonra <laughs> görüşürüz.
1 hour later.
Arkadaşlar bir saat sonra babam biz görebilelim diye toplamış idrar örneğini.
Bir tadım yap.
Çok etkiliyor.
Elmalı tat geliyor mu ona bak bence.
Ağzımda yemiyorum, çok temiz değildir oralar.
Doğru bence.
Sonra inandırıcı olsun diye beni çek.
Evet. Böyle güzel tatlı bir aroma geliyor. Bugün 3 kişi itiş antrenmanı yapacağız. Saatte 6'ya geliyor. Çok akıllıca bir hamle değil ama bakalım inşallah yapabiliriz. Ceviz mi getiriyorsun? Kamerada çıkmak istiyor musun? Pre-workout olarak. Nasıl çıkıyorum? Kafam çıkıyor mu?
Tam tepede.
Çiğ ceviz çok güzel ya. Normalde ceviz çok sevmezdim de çiğ ceviz mükemmel. İşler uzadı. Yani normalde kaç demiştim? 3.30 mu? 3.30'da gitmeyi planlıyordum. Edit falan derken koştuk. Düşündüğümden uzun sürdü. Bu saatleri kaldık. O yüzden bir whey proteinle hemen protein sentezini başlatıyorum tekrardan. Oğlum ben Game of Thrones'u 2 kere bitirdim ya.
Bana son bölümü izlemedim.
Güzeldi.
Benim için daha güzel.
Ya senin 4 kere izlemem benim bir kere izlemem <laughs> denk geliyor hatırlam.
Niye? Ha, hatırlama olarak doğru. Ben böyle boş şeyleri aklıma çok tutmuyorum.
O yüzden <laughs> 3 kere daha izleyip boş zaman geçiriyorum.
Ama iki kere izledim.
Ya bence unutmak güzel bir şey. Tekrar her izlediğimde tekrar zevk alıyorum. Unutmuş oluyorum ne olacağını.
Çok zamanım var galiba. Hı?
Hayır, sadece zamanımı nasıl verimli kullanacağımı biliyorum. Şimdi idmanları aynı götürüyoruz değil mi? Bugün itiş 1 yapacağız.
Hiçbir.
Yani göğüs odaklı.
Gözlüğü çıkarın.
Oğlum videolarda gördüm böyle kaşlarım çok çatılıyor. Oraya botoks işte. Oğlum niye öyle baktı lan?
Kim var?
Orası böyle, böyle bir baktı. Bunlar ne yapıyor diye. Herhalde elimdekinden dolayı.
Neden acaba? <laughs> Elinde tripod taşıyor. <laughs>
Onu çekmek lazım.
Ayağımda
Evet. Aslında bir önceki itiş antrenmanından çok da farklı değil ama sadece göğüs daha önce yapıyoruz. Daha çok gücün kalmış oluyor. Daha çok odaklanabiliyorsun. Moda ikonu.
Çok bacağımı çekme.
Ayakkabın kirlenmesin diye mi öyle yaptın?
Ha yo, rahat geliyor.
Abi sen HQ sporcusu musun? Bakayım ne yazıyor arkanda? İnanılmaz. Atlet.
Tamam, çok da ayağımı çekme, bedava ya.
Hadi gel gel. <laughs> İşte tutarsa satmaya başlarsın.
İstek olursa.
Enerji seviyeniz nasıl bugün?
İyi iyi bu. Biraz saat kötü oldu ama.
Ben iki bardak... Evet, kalabalık olacak. Ama perşembe günleri çok kalabalık olmuyor sanki. 2 bardak kahve içtim.
İki tabak kısır yedim.
Karbonhidrat da iyi aldım. Sabah patates, fırında patates. Sonrasında bir 70-80 gram pirinç unu. Fena değil antrenman öncesi için. Bakalım nasıl geçecek.
En son saat kaçta aldım ya suyu?
Niye çekip duruyorum? Ha?
Kahvaltıdan sonra bir şey yemedim ya.
Ama öyle antrenmana gidersen sonra niye kötü geçti?
Yok, kötü geçmiyor, sadece gözüm kararıyor.
Ha, kısır yedim.
Siz kısır yediniz işte bir de.
Kısır şey sayılmaz.
Ben gaz yapıyor biraz diye antrenman sonrası yiyeceğim.
Unuttum. <laughs> Ben az yedim.
Salondakileri düşündüm biraz.
Onlar bizi düşünüyor mu?
Doğru. İtiş antrenmanı yapacağımız için bütün itiş kas gruplarını çalıştırıyorum. Öncesinde güzelce bir ısıtıyorum. Ama şuna dikkat edin. Isınırken tükenişe gitmeyin. Gerçek setlerde boşu boşuna güç kaybı yaşamayın. Bu arada birisi bana şey demiş. Abi bir bu compression tişörtlerden bir denesene antrenmanda nasıl gözükecek diye. Şimdilik askeri kıyafetten devam ediyoruz ama Shrains çıksın, şöyle kaliteli sporda kıyafet giyebileceğiz sonunda. Burada da ısınıyorum ama ben bu cable chest press'i normal set olarak da yapıyordum bir dönem bu varyasyonu, yani vücudu tam öne doğru bükerek yapılanını. Şu anda biraz daha dik durarak yapıyorum. Neden öyle yapıyorum derseniz daha az omzuma vuruyor. Bu arada benim kardeş de tam bir zenci genetiğine sahip. Adam başlayalı daha 2 hafta mı oldu düzenli? Öncesinde bir böyle vücut ağırlığıyla pandemide beraber çalışıyorduk. Onun gelişimini de göreceksiniz videolarda. İnşallah kazasız belasız ilerlersek çok iyi gelişeceğini düşünüyorum. Şanslı bir de direkt benim gibi bir koça sahip. Adam direkt en doğru bilgiyle başlıyor. Genetik de güzel olunca hızlı bir şekilde gelişiyor. Burada da ilk setlerde ısındım ve şunu fark ettim, benim bunlarda gücüm düşmüş.
Ya vücut geliştirme böyle bir spor. Çok can sıkmamak lazım. Ben bunu en az 5-6 defa dönem dönem yaşamışımdır. Böyle hayatında bazı değişiklikler oluyor. İstikrarını birazcık bozuyorsun. Spora her zamanki gittiğin dönemki istikrarın bozuldu mu ağırlıkların düşmeye başlayabiliyor. Ha bu kas kaybı mıdır? Olabilir. Ama adaptasyon kaybı da olabilir. Eğer ki hızlı toparlıyorsanız çok da dert edilecek bir şey yok. Burada bu yakınlaştırmayı şundan dolayı yaptım. Son tekrarda leg drive dediğimiz ayağınızı yere basıp kalçayı kasıp güç alıyorsunuz, yukarıya itiyorsunuz. Bu taktiği deneyebilirsiniz son tekrarları çıkarmakta. Bak farkı görüyor musun? Abim bugün kötü beslendiği için çok gücü kuvveti yok. O yüzden erken tükendi. Ben güzel güzel karbonhidratımı almışım. O yüzden daha iyi basabiliyorum. Yoksa abim de gayet hızlı güçlenmişti. O da başlayalı çok olmadı ve 30'larla çalışıyor gayet iyi. Yani ben burada 37,5-40'la çalışıyorum. Bu benim için aslında görece düşük kalıyor. Benim 45-50'lerde olmam lazım. Ama muhtemelen bu seriyle beraber yükselteceğim tekrardan. Burada Ahmet bu cable chest press'i yaparken hafif böyle 10-15 derece öne eğilmesi lazım. Onu söylüyorum çünkü en alt noktada dirsek, yani daha doğrusu ön kolla kablo arasındaki hiza kayıyor biraz. Bu da gerilimin kaymasına sebep olur. Bakın şimdi ben nasıl yapacağım. Vücudumu iyice öne eğdim. Bu arada benim setin geri kalanı gibi bir şey. Ağırlığı arttırıp geri geldim. O yüzden biraz dengem bozulmuş. Bak görüyor musun? Kabloyla ön kolum birebir aynı hizada. Bu neyi sağlıyor? Gerilimi sürekli aynı yerde tutmamı sağlıyor. Kaymıyor gerilim. Ve de bakın şuna dikkat edin. Göğsüm kabarık ve en uç noktada dirseklerimi iyice birbirine yaklaştırmaya çalışıyorum. Yani burada yapamıyorum artık, tükenmişim. Kolu tam açamıyorum. Hala biraz bükük kalıyor. Bu tükendiğim anlamına geliyor. Hareketin alt noktasını yapıyorum aslında bu son 3 tekrarda. Tam kasamıyorum. Burada daha iyi göreceksiniz. Bakın dirsekler nasıl yaklaşıyor aslında. Bu önemli bu hareketi yaparken. Göğüs kaslarını iyice sıkıştırdığını anlayabilmen için dirseklerini iyice birbirine yaklaştırdığından emin olman lazım. Muhtemelen bir noktadan sonra ben bunu galiba 80-80 kilo ile yapıyorum. Ha, bilmiyorum, makara sistemi belki farklıdır. 40-40 diyelim biz ona. Hani gerçek ağırlık olarak düşünecek olursanız. Bir noktadan sonra muhtemelen dengemi sağlamakta zorlanacağım için ya arkama sehpa almam gerekecek ya da iyice öne eğilerek yapmam gerekecek. Çünkü kablo da seni geriye doğru çekiyor ve dengede durabilmek için zorlanıyorsun. Burada en son bir göğüs hareketi olarak pump'ımızı aldık. Şimdi omuz hareketlerine geçiyorum.
Şunu merak ediyorum. Bu böyle hani sete girmeden önce siz de bir şeyler düşünüyor musunuz? İlla ki düşünüyorsunuzdur. Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumları yazın. Zaten bütün yorumlarınızı okuyorum. Eskiden şunu fark ettim. Eskiden daha sinirli geliyordum salona. Çünkü o hareketi yapmadan önce böyle şeyi düşünüyordum. Ulan mesela sevmediğim birisi var. Böyle onunla dövüştüğümü falan düşünüyorum. Bana bir küfretse de bir ağzına geçirsem falan gibi böyle bir hayal edip onunla basıyordum. Ya da müzik çalıyor, böyle anime editinin içindeyim. Gaza gelmişim falan, film düşünüyorsun. Şu an hiçbir şey yok. Şu an böyle kafayı yiyorum. Diyorum ki yapamazsan topsun lan. Yok yok, öyle bir şey değil. Diyorum ki hadi şu anda 40 kilonun altına gireceksin. Ağırlığın farkında ol. Mesela atıyorum burada 30'da çalışıyorum galiba. Ağırlığın farkında ol. Hisset. En az şu kadar tekrar yaparsın gibi kendi kendime telkin veriyorum. Eskisi daha iyiydi ama öyle söyleyeyim. Şu an biraz dinginleşmişim. Biraz daha böyle sakin moddayım galiba. Eskiden daha öfkeli yapıyordum. Burada itiş kas gruplarından olan quadricepsleri çalıştırmak için öncesinde ısınma yapıyoruz. Klasik. Aslında bu ısınma bile pek yeterli değil. Daha iyi ısınmak lazım. Ben çok sallamadan yapmışım açıkçası. Siz daha iyi ısının eğer yapıyorsanız. Ve de şunu fark ettim. Bakın bir diğer önemli şey. Siz de kendinizi videoya kaydedebilirsiniz. Hatalarını görüyor insan kendini videoya çekince. Mesela ben bu squat'ta biraz daha derine inerek yapabilirim. Ama neden yapamıyorum? Çünkü bir noktadan sonra tam adı neydi ya? Sakrum mu oluyor? Koksik mi oluyor? O bölgeye ağrı giriyor. Mesela benim bunun sebebini araştırıp ona göre muhtemelen esnetmemi, mobilitemi arttıracak hareketler yapmam gerekiyor. Ama yapmıyorum. Bu vesileyle onu da yapayım. Çünkü çok derinliğimi arttıramıyorum. Fark ettiniz mi? Yani paralelin bile neredeyse üstünde kalıyor gibi gözüküyorum. Ama o an yaparken bütün hissiyat tamamen quadriceps'teydi. Ondan şüpheniz olmasın. Burada bir dönem ünlendiğim lateral raise. Instagram'dan çok paylaşıyordum. İnsanlar artık özdeşleştirmeye başlamıştı lateral raise'le. 15 kilo ile yapıyorum burada. 16 tekrar çıkıyor. Fark ettiyseniz biraz öne eğilerek yapıyorum ve kollar bak tamamen yana değil, hafif öne doğru. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Scapular plane'de olacak şekilde yapıyorum ki omuz ağrısı olmasın ve yan omzumu güzel bir şekilde çalıştırabileyim. Bu şekilde yapın. Tamamen yana açarak yapmayın. Yüksek ihtimalle omuz ağrısı yaşamaya başlarsınız. Kendinizi sakatlarsınız uzun vadede. Omuzlarımı da çok çekmeden yapmaya çalışıyorum ki trapezler çok devreye girmesin. İlla ki birazcık çalışacaktır. Ama elimden gelen en iyisi buydu. Bu videoyu bu arada dikey çekmişim. Kusura bakmayın. Artık bu şekilde olacak. Burada da bunun sıkıntısı şu. Kablolar birbirine takılıyor arkadan yaptığım için. Daha doğrusu ikili yaptığım için. Tekli de yapılabilirmiş aslında bu.
Abim gelip omzuma bastırıyor ki omzumu çok yukarıya kaldırmadan sadece omuzla çekmeye odaklanayım, trapezle çekmeyeyim diye. Çok etkili oluyor mu? Biraz etkili oluyor. En sevdiğim karın hareketlerinden bir tanesi. Hatta en sevdiğim olabilir. Decline Crunch. Bakın, karın kasınızı büyütmek istiyorsanız diğer kas grupları gibi davranın. Yani mesela şunu yapmayın. 10 dakikalık karın antrenmanı. Sen bunda gelişim gösteremezsin. Elbette ki bir miktar gelişirsin ama gelişimini ölçemezsin. Yani süre bazında ölçmektense ağırlık arttırarak ölçün. Hedef bir tekrar aralığı koyun. Diyelim ki 8-12 tekrar arasında çalışacağım. Sıfırla başla. 12 tekrar geçince 5 kilo ekle. Bu şekilde. 5 kilo ile 12 tekrar geçince 10 kiloya çık. Bu şekilde arttır. Karın kaslarını da diğer kas grupları gibi güçlendir. Bu hareketi yaparken beni tek korkutan şey boynumu çok kasıyorum ya. Acaba zarar veriyor mu diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Baksana nasıl kasılıyor boynum. Yüzdeki damarlar zaten patlayacak. Aşırı damar çıkıyor. Bu arada bu veya bundan bir sonraki video belki artık son bu şekilde video üzerine konuşmalı halde olabilir. Mikrofon aldım, mikrofonum şu an elimde. Ayarlayabilirsem bundan sonraki videolar artık antrenman içinden seslendirmeli olacak. Ama baktım müzik çok geliyor, o zaman yapamam. Başka bir salona geçene kadar bu şekilde devam ederiz. Ondan sonra nasıl yapabileceksek o şekilde ayarlarız. Hanging leg raise'e bir alternatif olarak bu Roman chair dediğimiz alette leg raise ya da knee raise, yani diz çekme yapılabilir. Ben bunu çok sevmiyorum açıkçası. Bunu bir denedim antrenman başında ama bir sonraki hareket daha güzel. Dips gibi duracağız.
Small screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious,
Burada da bunu şundan dolayı gösteriyorum. Bu harekette kalçayı kaldırıp çevirmeye odaklanmalısınız. Karın kaslarınızı kasmak için. Yoksa sadece hip fleksörleri çalıştırırsınız. Bakın bu aslında asıl güzel hareket. Ben bunu normalde dizlerimin arasına 20-25 kilo alarak yapıyorum. Ama son zamanlarda biraz hareket formunu bozmaya başladığımı ve hissedememeye başladığımı fark ettim. O yüzden bir ağırlık düşürdüm. Bacaklarımı komple çekerek yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere kalçam da iyice ileriye doğru kalkıp dönüyordu. Bunu yaparsan karnın güzel çalışır. Bu harekette maalesef kablolar birbirine takıldığı için tam yapamadım. O yüzden tek taraflı yapmaya başladım.
En baskın bölgelerimden bir tanesi triceps. Normalde triceps çalışmayı azaltmıştım ama sonradan dedim ki büyüt kardeşim. Baktın diğer bölgelerin eksik kalıyor. Diğer bölgelerine yüklenirsin. Triceps'i geride bırakırsın. Ama şimdilik gittiği yere kadar gitsin. Aşırı bozmayacak şekilde, aşırı aşırıya kaçmayacak şekilde. İnsan şunu çok anlayamıyor. Mesela benim tricepsim baskın ya. Bazı insanların tricepsi nasıl büyümüyor, nasıl büyütemiyorlar ona şaşırıyorum. Hani o noktada belki genetik devreye giriyor olabilir ama acaba yanlış da çalışıyor olabilirler mi? Yani ben kendimi bildim bileli triceps en kolay büyütülen bölge. Mesela bir dönem göğsümü büyütmekte zorlanıyordum. Sonradan fark ettim ki formum hatalıymış. O yüzden büyütemiyormuşum mesela. Omzuma ve tricepsime vuruyormuş daha çok. Hareket değiştirdim, hareket formumu geliştirdim. Böyle olunca geliştim. Acaba tricepsini büyütemeyen insanlar da yanlış çalıştığı için mi oluyor? Tricepsini büyütemeyen varsa bir yorumlara yazsın bakalım. Konuşalım.
Baby, I don't need no space. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make
Form çekimleriyle alakalı bir video yapmamı ister misiniz? Nasıl daha büyük görünürsün veya gerçekteki büyüklüğünü kameraya nasıl yansıtırsın? Çünkü mesela burada da göreceğiniz üzere az sonra fark edeceksiniz. Kamera lensinin milimetresinin farkı bile insanın büyüklüğünü değiştiriyor. Burada düşük milimetre cinsinden olan bir lensle çekiyorum. Az sonra daha milimetresi yüksek bir lense geçtiğimde büyüklük farkını göreceksiniz. Bu arada şu anda 96.45 kiloyum. Sanki şöyle bir 1 kilo ödem tutmuş muyumdur? Olabilir. Belki kaslara su olarak gitmiştir, emin değilim ama 3 günde neredeyse 1,5 kilo aldım. Muhtemelen biraz su tuttum. Normal. Diyeti bozduk son 10 gündür falan.
Fast once she's naked, her body's a creation. They say the devil made
Bakın burada daha büyük lense geçtim. Farkı görüyor musun? Kardeşim yanında diye onu kestim, belki çıkmak istemez.
her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan.
Evet, bugün şimdi sizlere nasıl mükemmel bir tavuk pişirilir onu göstereceğim. Tavuk göğsü. Şöyle şuradan bir 300 gram kadar alalım. Tartıyoruz. Tartı çok önemli. 150, 306. Tamam, gerisi kardeşlerin. Şunu buzdolabına koysana. Şimdi bunu böyle bastırıyorsunuz. Elinizin üzerine koyup şöyle yatay keseceğim. Koydum.
Yatay kestim. Bir tane daha yapıyorum. Tamam. Yani gayet ince.
İçeceği nereye koydun?
Gayet ince. Şöyle varsa yağını çıkaralım. Kemik kanlı kısımlar da çıkarılabilir. Aynı şeyi buna da yapıyorum. Millet tavuğu doğru düzgün pişirmeyi bilmiyor ya da araştırmıyor, öğrenmiyor. Sonra yiyemiyorlar. Zor geliyor. Ama böyle yaparsanız tek sıkıntı parmaklarınızı yeme riski. O kadar güzel. Tamam, bu da kedilerin hakkı. Tam 300 gram oldu. Anca bu kadar olur. Şimdi bunu şöyle bir yana çekelim. Onu da yıkamayı geciktirmeyin yoksa leş gibi yapışır üzerine. 300 grama şöyle bir 10 gram yağ koyacağım, yeterli olur. 13 geldi. Olsun. Buna ne atıyorum aroma olarak? Sarımsak tozu. Şöyle şey yapayım da hepsine yayılsın. Yatay koyayım. Şöyle göz kararı sarımsak. Bir de yedi bahar denen bir baharat. Kırmızı biber, kişniş, kimyon, karabiber, yeni bahar, zerdeçal, çemen, kekik, karanfil tozu.
Kim o?
Bayağı şey varmış. Bunun üzerine biraz da tuz atıyorum. Bunların hepsi göz kararı, yani öyle gram gram bir şey söyleyemem. Tavanın altını açıyorum o sırada. Sonra bunları böyle biraz mıncıklıyorum. İyice etrafına karışsın. Tabak kirletmek istemiyorsanız tava üzerinde de bu işlemleri yapabilirsiniz. Ki daha mantıklı da olabilir açıkçası. Bir daha ben de öyle yapayım.
Harbiden lan nasıl şu? Yağ falan.
Yok yok, çok çok fazla yapacağım zaman tabakta yapmak mantıklı da.
Ama yağ falan şey olmaz. Yağ israfı olmaz.
Ya zaten israf olmuyor bence. Emiyor. Tamam. Bakalım. Şaka şaka, böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt getiriyorsunuz. Altı sonuna kadar açık. En büyük gözde diziyoruz tavukları. Bundan sonra yapacaklarımızı anlatayım. Tek tek göstermeyeyim. Bir tarafının önce böyle hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Sonra tersini çeviriyoruz. O tarafı kızardıktan sonra altını kısacağım. Ondan sonra içinin pişmesini bekleyeceğim şöyle bir 5 dakika. Sonra mükemmel sonucu görürsünüz az sonra. Gerçekten Antepli anneye sahip olduğum için çok şanslı hissediyorum. Mükemmel bir kısır. Bu nar ekşisi sosu. Ne kadar atalım?
Tatlı sos mu, normal sos mu abi?
Normal.
Normal mi? Tatlı olsaydı keşke tatlı.
Yeter yeter.
10 gram da bundan koyduk. 400 gram kısır. Rastgele gireceğim yani. Bunu da saymaya o kadar gramı gramına önemli değil aslında kalorisi de. Göz kararı artı 50 eksi 50 tutturmuş oluruz. Bir de bunun yanında domates. Mükemmel ya. Heh, şunun tanıtımını güzel yapamadık. Şöyle bir ısırık alıp içini göstereyim. Zaten ince. Birazcık yakmışım bu tarafını ama tadı güzel. Tam ızgara tadında. Böyle. Çok güzel. Hemen aklıma gelmişken size bir bilgi. Eğer ki sırtınıza böyle sivilce falan fazla çıkıyorsa böyle idman sonrasında duş almadan oturmayın. Tabii bu üzerindeki temiz. Zaten terli şeyle asla oturmayın. Terli şeyle bekliyorsanız net sivilce çıkar. Güzel idmandı. Yani şunu net olarak görüyorum. Bol dinlene dinlene idman yaptığımda idman çok güzel geçiyor. İdman 2 saat sürdü. Yani bunun belki bir 10-15 dakikası ısınma ve en son esneme veya geç kapatmadan dolayı geç saymıştır, fazla saymıştır ama en azından 1 saat 45 dakika sürdü. Niye böyle? Çünkü ağır giriyoruz ve çok dinlenmek gerekiyor. Bundan dolayı doğal olarak idman uzun sürüyor. Aceleyle girip böyle pump yakalayacak şekilde yapsak tabii ki daha kısa sürer. Ama zaman varken daha uzun uzun idmanlar yapmak çok daha verimli oluyor. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Şimdi ben bu daha fazla dayanamayıp yemeğe girişmek istiyorum. Sonrasında video editine başlayacağım. İçecek olarak da şöyle ne kadar bunun 100 mililitresinde 25 kalori. Eğer ki kalori tamamlamakta zorlanıyorsanız bulk'ta böyle şeylerden faydalanabilirsiniz. Ha, bunun şekersiz de var. Şekersizini de yağ yakımında tüketirsin. Eğer ki sende sivilce falan yapmıyorsa şeker, bence dozunu abartmadan kullanılabilir kalori tamamlamak adına. Bulk zamanındaki gücümü tekrardan yakalamaya başlıyorum. Her hafta böyle güç artacak gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz nereye kadar gidebileceğimizi. Özellikle incline bench'te, dumbbell press'te ve de lateralde güç artışımı merakla bekliyorum. Bakalım ne kadar arttırabileceğim. Yarın orta sırt odaklı çekiş antrenmanımız var. Yarın görüşürüz.